Merhaba, bugün sizlerle çok ilginç bir sorunun cevabını arayacağız. Eğer bir insan uzay boşluğuna çıplak halde maruz kalırsa vücuduna neler olur? Öncelikle şunu bilmek gerekiyor. Uzay, tam anlamıyla ölümcül bir ortamdır. Ne oksijen vardır, ne de atmosferin koruması. Sıfıra yakın basınç ve çok şiddetli sıcaklık değişimleriyle insan vücudu başa çıkamaz. Peki sırayla bakalım. Uzayda basınç olmadığı için, bir insan nefesini tutarsa akciğerlerindeki hava anında dışarı fırlar ve akciğer dokuları yırtılır. Yani uzayda nefes almak imkansızdır. Hatta nefesinizi tutmaya çalışmak daha da tehlikelidir. İkinci olarak, vücudumuzdaki sıvılar düşük basınçta kaynamaya başlar. Bu kaynama sıcaklıktan değil, basınçsızlıktan kaynaklanır. Derimiz bizi tamamen patlamaktan korusa da, tükürük, gözyaşı ve hatta dilimizdeki nem hızla buharlaşır. Üçüncü etki, oksijen eksikliği. Beynimiz oksijensiz ortama en fazla on beş saniye dayanabilir. Bu sürenin ardından bilinç kaybolur. Yani uzayda çıplak kalan bir insan sadece birkaç saniye farkındalıkla hayatta kalabilir. Peki sıcaklık? Uzayda gündüz tarafında güneş ışınları altında kalırsanız vücudunuz yüz yirmi dereceye kadar ısınabilir. Gölgeye geçerseniz eksi yüz derecelere düşebilirsiniz. Yani birkaç dakika içinde donmak veya yanmak mümkündür. Bir diğer tehlike ise kozmik radyasyon. Atmosferimiz dünyada bizi koruyor. Ama uzay boşluğunda bu koruma yok. Bu da D N A'ya ciddi zarar verir. Uzun vadede ölümcül etkilere yol açar. Şimdi merak edilen soruya gelelim. Uzay boşluğuna çıkan bir insan ne kadar dayanabilir? Tahminlere göre, korumasız bir insan yaklaşık doksan saniye içinde hayatını kaybeder. Ama bilinç kaybı ilk on beş saniye içinde gerçekleşir. Yani filmlerde gördüğümüz gibi bir anda patlamak ya da donmak söz konusu değildir. İnsan vücudu güçlüdür. Derimiz bizi korur. Ama yine de uzay boşluğu birkaç dakika içinde ölümcül sonuçlar doğurur. Sonuç olarak, uzay, insan vücudu için en düşmanca ortamlardan biridir. Bu yüzden astronotlar özel uzay giysileriyle korunur. O giysiler, basınç sağlar, oksijen verir ve sıcaklık ile radyasyondan korur. Kısacası, uzayda hayatta kalmak için teknolojiye muhtacız. Ve bu da bize şunu hatırlatıyor. Dünya, aslında yaşamak için en güvenli limanımız. Uzay, insan için her zaman büyük bir sınav olmuştur. Peki sizce gelecekte insan vücudu uzaya uyum sağlayabilecek mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.